Arkadaşlar herkese merhabalar. Daha doğrusu dostlarım herkese merhabalar. Bugün bakın bunu açacağız hocam, artık şu ünvanı bir açalım. Şu anda abi ustalık çılgınlığı var diye ben bu videoyu çekiyorum. Öbür türlü yarı yarıya kazanmış olacaktım bu zamana kadar. Ya bugüne kadar. Dünden bugüne kadar daha doğrusu. Neyse abi, bu umarım son maç olur. Ondan sonrasında abi şey yapacağım. Ee, Creature of the Night Night gibi ne kadar uyumlu olduğunu e, isim olarak görmeniz için biri İngilizce yapacağım.
No rest for the wicked.
Ve ondan sonra abi bakacağız ne kadar uyumlu diye. Şimdi baştan abi size şunu söyleyeyim. Mortis en zor kasılan ünvanlardan birisi. Diyeceksiniz abi kaç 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 falan filan yapabilirsin diye. Abi çalıdan herkes çalıdan çıkıyor yani. Öyle işte. Şu, bu maç şu an mesela şanslıyız böyle. Şimdi abi ondan sonra biraz hastayım. Ancak alerjiyim. Şimdi abi. Ee, baştan size şunu söyleyeyim abi. Mortis kasıyorsanız, alıyorsanız iyi bir ünvandır. Bu arada bazılarının nasıl aklına şey gelebilir abi. Mortis en zor kullanılan yakın dövüş diye. Ama Mortis değil, Sam. Sam. Tamam. Biraz taktik vereyim abi size. Etrafta kimse yoksa ve eğer şanslıysanız, yani Edgar'lar sizin kutularınıza saldırmıyorsa gidin bir iki tane kutu toplamaya çalışın. Eğer saldırıyorlarsa abi şöyle bir üzgün emojisi atabilirsiniz. Yine bir ihtimal size o yükü bırakabilirler. Ondan sonra abi bir de ben size bir şey daha söyleyeceğim. İnsanlar on, onuncu seviye Mortis'le gümüşlerde takılırken ben dokuzuncu seviye Mortis'le, hatta yedinci seviye Mortis'le abi. Ta ben YouTube'a başlamadan yedinci seviyeydim. Hadi bir kişi daha, bir kişi daha. Birinin gitmesi lazım. Bu Edgar, biz de Grey ile ortak olalım. Evet, bir kişi daha gitti. Abi şimdi bakın, gaza gidiyor, gaza gidiyoruz. Neden? Abi çünkü vakit kaybetmememiz lazım. İşte bu kadar.
Artık ünvanımız açık. Hemen gelip şunu alalım. Oyun kasıyorlar. Yeni oyuncu ünvanı. Artık savaş kartında gösterebilirim. Şuradan ünvan. İşte bu. Şimdi abi ben e, bir dakika şu ödülleri falan da toplayalım. Şimdi abi ben size göstermeden e, ayarları İngilizceye alıp geliyorum. Aldım abi. Şimdi bakın bir tane maç girelim. Ve abi bakın e, gece yarat yani e, Creature of the Night'la Nightcap ne kadar uyumlu. Bakın şimdi. Çok iyi duruyor ya. Cidden çok iyi duruyor. Ee, işte şimdi abi biraz size Mortis gameplay bir yandan da olacak bu video. Abi ilk önce böyle şunu söyleyeyim abi. İnsanlar böyle kostümlerle, spreylerle, rozetlerle e, takılırken ben sadece abi e, ustalıktan kazandığım şu rozetle takılıyorum. Ve e, herhangi bir spreyim olmadan. Sadece şu kalpler, onları da zaten arkadaş e, ortak olduğum zaman kullanıyorum. E, testleri zaten öylesine atıyorum. Öyle. Neyse abi şimdi size biraz tüyo vereyim. Mesela birisi üstünüze geliyorsa, tamam mı? Ama yapmanız gerekeni abi birazdan göstereceğim. Mesela şu şeyle üstüme gelsin. Üstüme gel, üstüme gel, üstüme gel. Ama ben sana üstüme gel dedim. Beni öldür demedim. Tamam o şey bitti. Hadi gel. Da abi yedilik çok vuruyor ya. Uf. İlk önce abi size bir şunu göstereceğim. Ee, çalı kontrolü için. Şöyle. Böyle ki bir şeyle ulti atarken hiç değilse oradan alacağınız hasarı düşürüyorsunuz bu sayede. Ortaklarınız olsun. Ama böyle e, bulla falan ortak olmayın. Fırsatınız olacağı bir şeyiniz olsun. Ortağınız olsun. Hı hı. Diyorum beşinci oyuncu nerede? Spike buradaymış. Hepsini aldım. İşte bu. Bu maç birinciyiz yüksek ihtimal ama yani search'lere yani search'ler de tamam. Neyse abi. Şuradan göstereyim hatta abi.
Nightcap ve Crit Jolt Knight ne kadar iyi. Tamam, ben şimdi geri alıp e, Türkçe'ye geri alıp geldim. Şimdi abi bir yandan size e, kulübümüzü de göstereyim. Arkadaşımla beraber oluşturduğumuz bir kulüp. Abi size şurayı izletmek istiyorum. O bir hafta şeyi dolmadan izleyin. Şimdi abi bu maçta ben normal normal böyle bayağı büyük aldım. Hadi bu spoiler olsun. Ben neredeyim? Şuradayım, evet. Burada bazı, dur bir dakika, biraz geri alayım. Şimdi bakın burada bazla boğuştuktan sonra ulti açtım. Ultiyi attım. Bakın işte bu dodge'dan bahsediyorum abi. Adam üstünüze atlıyorsa onun at onun atlamaya başladığı tarafta tarafa doğru dodge atın. İşte abi asıl yere gelelim. Hı. Ben burada nasıl hayatta kaldığımı anlamıyorum. Bakın şimdi yine o dodge'un aynısı. Biraz daha ileri sarayım. Mike hallettim, Edgar hallettim, o kadar. Şimdi abi böyle. Yani mümkün oldukça, bu arada size şu star hediyelerini göstereceğim. Yaklaşık bir on günde bu kadar star hediyesi elde ettim. Ya sekiz günde falan, yani bir haftada. Ee, bir hafta yani bir buçuk hafta sonra da yaklaşık bir hmm, otuz beş kırk tane olur. Şimdi
Have much fear, Mortis is here.
ee, bunu bırakacak mesela, üzgün emojisi attım. İşte bundan bahsediyorum abi. Üzgün emojisi atın. Ama bana sorarsanız abi Mortis'in üz üzgün emojisini kullanmayın. Çünkü insanlar onu sevmeyebiliyor. Çünkü Mortis'in seslerini sevmeyenler çok var. Bakın mesela abi adam şey e, nedir ona ee, şey yani onuncu seviye, tamam mı? Ama işte ortak oluyorum çünkü Mortis'ler birbirinin halinden anlıyor abi. Bak işte adam size rushlıyorsa yapmanız gereken şu. Mesela Frank bana doğru biraz rushlasın. Oh.
Hank çok vuruyor ya. İşte bir dakika o zaman.
Leave me alone.
Görüyor musunuz? Ben ve dostumun yani ortağımın şeyi açılmamış.
Dare you?
Okey. Ama benimki açık değil. Abi herkes ortak oldu. Bizim şey yapmamız lazım.
Leave me alone.
Bir kargaşa başlatmamız lazım. Öbür türlü
Slice and dice.
başaramayız. Ama asıl soru şu. O kargaşayı başlattıktan sonra hayatta kalabileceğiz mi? Ee, herkes yan yana şu. Ee, neyse abi ama bu kargaşa gerekiyordu yani bu şeyi bozmak için. Neyse abi şimdi tüyolar vereyim. Şey lazım. Her zaman abi Mortis'le veya Miko'larla ortak olun. Abi amacınız Mike'ı, Mike'lar varsa abi rakibiniz olarak. Onları abi öldürmek değil, ulti açmak olsun hedefiniz. Ulti açtıktan sonra e, ulti atmadan öldürün.
I bring you the gift of darkness.
Anladınız mı? Ondan sonra abi ikinci tüyo. Dediğim gibi birisi üstünüze geliyorsa onun geldiği tarafa doğru şey yaparak onun şaşırtın. Yani mesela Frank gelsin şöyle. Tamam. Bu kaçması gerekiyordu. Neyse. Şimdi abi etrafta kimse yoksa veya sizin kutularınıza karışmıyorlarsa kutuları alın. Öbür türlü kutulara pek dadanmayın.
Slice and dice.
Abi kesinlikle sarmal yılan e, yıldız gücü olsun. Ben burada abi e, tek hesaplaşmada kastım sadece Mortis'i. Ve ustalık çılgınlığı olduğu zaman al, almak istediğinizin e, ustalık unvanı olan karakteri abi kastıkça kalsın. Şimdi heh, geliyor mesela.
I'm mortified.
Ya bir gel Cordelius. Şimdi abi Cordelius'a karşı biz hayatta kalamayabiliriz. Ama asıl önemli olan bu taktiği göstermek. Bakın şimdi. Gel gel. Şöyle.
We shall meet again.
Ya. Gösteremiyorum ki. Hmm. Bunu almak tabii hoşuma gitti. Doğrusu ustalık ünvanını almak hoşuma gitti, onu diyorum. İşte bakın abi amacım ona yakın canını almak değil. Koç mayaklar tabii bol var. Böyle bir korkutun. Bir vurdum, ultimi açmaya çalıştım. Bir vurdum, iki vurdum. Ondan sonra abi bir kere daha vursam ultim açılıyor.
You fiend!
Ama şu an biraz biz ulti konusunu kenara bırakalım. Daha sen ateşle oynuyorsun.
Hı, uç. Ulti açtım. Ben Mike'ları abi kendine kendilerine bırakın. Çünkü onlara oyunun sonunda falan bela buluyorlar kendilerine. Heh, mesela şimdi Stu onları rushlayacak. Ve abi bakın şimdi. Bir şey daha söyleyeyim size. Eğer abi böyle bir haritada ama uç. Bu haritada abi eğer şey olursa, yani bir bakın şimdi bu çalıda birisi kalırsa, o çalıda birisi kalırsa ve siz bu çalıdaysanız, üç kişi kalırsanız abi, bu şuradaki ya bu çalıdaki abi şöyle gelirse, tamam mı? Şöyle yapın bakın. Ultiniz eğer varsa ultinizi şu şöyle atın, tamam mı? Ki buradaki adamın buraya dikkatini çekmeniz için. Özellikle Frank veya Edgar'sa.
Slice and dice!
Tamam, fark etmiyor artık. Neyse abi, Mortis'in tüyolarını da verdim. Dediğim gibi bu yakın dövüş şeylerini uygulayın ama abi üstüme rushlayacak birisini bulmaya çalışıyorum. Ki gösterebileyim nasıl kaçmanız gerektiğini. Abi ben şimdi öyle arkasına geçip kaçın diyorum. Çünkü eğer adamın sizi ittirdiği yere doğru giderseniz sizi ortaklarının olduğu yere ittirebilir. Ve size bir şey daha söyleyeceğim abi. Neden Mortis kasmak zor? Karakterin kendisi zor ve ondan sonrasında bir şey. Nedir ona? Ee, şunu da söyleyeyim. Mortis'le ilgili. Abi çok fazla adaletsizliğe maruz kalıyorlar. Ben abartmıyorum abi. Bir keresinde sırf ben Mortis oynuyorum diye yedi tane Edgar ortak olup bana saldırmıştı. Abartmıyorum ha, yedi tane Edgar. Şu karakterden yedi tane abi. Çok. İşte gidip şu kiti kesebilirim. Ama ultisi var. Biraz şöyle şey yapalım. Abi bu arada size bir şey daha söyleyeceğim. Ulti açmadan çoğu karakteri rushlamayın. Mesela Edgar şöyle bir üstüme gel. Gitsen de olur. Biraz A F K şeyi yapayım da. Amber var burada. Tamam. Şimdi bizim şu kiti abi şuralara falan bir yere kaçırtmamız lazım. Ya kaçırtmamızdan kastım abi oralara gitmesini sağlamamız lazım ki insanlar onu halledebilsin.
Ultisini açtı Amber. Şöyle kaçacağız. Ben seninle ortak olmuştum hani. Hani sen benim ortağımdın. Ucu ucuna. Ucu ucuna ama benzin var işte. Ama fark etmiyor artık. Neyse abi bu tüyoları da verdim. Artık dediğim gibi abi ustalığımız üç Mortis'te.
I am a creature of the night.
Neyse şimdi biz abi ee, ben bir ee, ayarları İngilizceye
Is here.
aldım. Şimdi abi bir iki maçta böyle girelim. Ki görün Nightcap'le Creature of the Night'ın ne kadar yakıştığını. Ve
I am a creature of the night.
ya ama hızlı geçti abi, okunamıyor.
I believe you got bones.
Hızlı geçince.
Slice and dice.
Ama rakipler okuyordur yani. Adınızla uyuşması da abi e, rakibi bir ayrı korkutur. Ciddiyim. Şimdi siz diyeceksiniz lan ne şey olacak, bize avantajı olacak böyle diye.
Dashingly handsome.
Gerçekten abi size bir şey diyeceğim. Ha, mesela abi Buzz.
I believe you got bones.
Şimdi bakın. Abi bazen şey oluyor. Edgar benim üstüme atlıyor. Ben Edgar'ı dodge'luyorum pro bir hareketle. Ondan sonra bana ortaklık talep ediyor. Ve size şunu da söyleyeyim. Heh. Şimdi e, Mortis oynamak abi, yani Mortis'in ustalığını kasmak falan. E, herkesin yapabileceği bir şey değil. Çünkü bu e, ustalıklar, kupalar falan. Leon'larla, Edgar'larla, Buzz'larla, Crow'larla, ondan sonrasında Fang'lerle, kolay kasılan, kolay yük alan karakterlerle doludur. Veya Piper'larla. Piper'lara karşı da abi amacınız şey olsun. Bir fırladınız ya adama. O sizi geri iterse abi şöyle zikzaklı şekilde kaçın, tamam mı? Mesela şöyle fırladınız ya, sizi geri mi itti? Böyle. Böyle kaçın. Böyle kaçın. Şimdi ondan sonrasında hadi devam, devam edeyim. Ee,
Dashingly handsome.
Noel Baba Stu değil mi? Ee, yok şey Stu. Tamam.
How dare you? Meet again.
Ama bu kaçıştan bahsediyordum. Canım düşük olduğu için kaçamadım. Bu kaçışta gösterdim. Bir maç daha girelim. Neyse. Şimdi.
Mortis, bringer of doom.
Tamam, uyuşuyorlar. Vay. Amacım ulti açmaktı. Bayağı da açtım. Abi e, ilk önce kalkan alın. Eğer işte bu. Tamam. Bir de yükümüz var. Abi birinci eşya bölmesine kalkan alın. Eğer ikinci eşya bölümünüzü açarsanız veya açıksa da abi hasar alın. Baz başkasına fırladı. Şimdi. Baz abi bak geliyor ya, bakın şimdi. Gördünüz mü?
We shall meet again.
Gördünüz mü abi? Kaçış buydu. Bu kaçış. Evet, bu kadar.
Mortis, bringer of doom.
Mortis gameplay ile ilgili abi anlamanız gereken şeyler bu kadar. Ama size şunu da söyleyeyim. Ee, bu eliniz abi şu olsun. Survivor Shovel. Yani ikinci aksesuar. Shield. Abi bazıları şunu tercih ediyor. Batstorm. Yani yarasa fırtınası ama bana sorarsanız hasar alın. Hasar pardon, kalp seçin pardon. Hasar. Ve abi bunu alın. Tamam mı? Ben tek hesaplaşma için konuşuyorum. Eğer oynamayacaksınız abi, bana sorarsanız bu şeyde oynayın abi. Knockout'ta, yani Knockout'ta veya elmas kapmacada oynayın. Başka bir yerde oynamayın ustalık istiyorsanız. Bu videoda bu kadardı. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.